Merhabalar, yeni bir videomdan değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, selamlar, sevgiler. İki gün önce bir video paylaşmıştım. O videomda sonbahar için aldığım çiçek soğanlarını tanıtmıştım. Onları zaten sonbaharda ekim için almıştım. Zaman buldum. Onları ekeyim derken sizlere de bu videoyu çektim. Videoyu çekerken videonun ön kısmına da arkadaşlar şu komşumuzda olan Helianthus microcephalus ayçiçek familyasına ait olan bu harika çiçekleri koydum. Çünkü çok hoşuma gidiyorlardı. Aslında ben de bahçeme ekmek istiyordum. Onun için onlardan tohum almak istedim. Bu arada da çiçeği de çektim. Çiçeği derken aslında çiçek değil, kocaman bir çalı diyelim. Bayağı büyümüş. İlk aldıklarında çok küçükmüş. iki üç tane küçük dalmış. Ondan sonra böyle serpilip kocaman olmuş. Her sene sonbaharın, Ekim ayının sonunda kök kısmından kesiyorlar. Ondan sonra seneye tekrar çimlerin ortalarından yeşerip kendini belirtiyor. O kadar güzel çiçek varken bahçede o kadar gösterişli bitkiler vardı ama bahçenin sahibi buradaki ay çiçeklerini çekmemi istedi. Çünkü bu ay çiçekler çok önemliymiş onun için. Kuşlara verdiği şu kuş evindeki yemlerden düşen çekirdek taneleri tekrar kendiliğinden çıktığı için çok değer veriyordu. Bazen insan uğraşır, bir şey yetiştiremez. Bazen bir kuşun ağzından düşen küçük bir tohum böyle yeşerip böyle çiçeklenebilir. Aslında kısmetimizde ne varsa biz onu yiyor. O bizim kısmetimizdir. Biz onu yeriz, oraya gideriz. O yerlerde gezeriz. Kısmet, aslında kısmet vardır. O yüzden kısmetimiz neyse o bize kısmet olur. Bu küçük kuşların ya da büyük kuşların ağzından düşen birkaç tane gibi. Kadın bunu demek istiyordu bana.
Arkadaşlar bu güzellikleri de böyle size gösterdim. Çok hoşuma gitti. Bayağı da tohum aldım. O tohumları da inşallah artık hangi vakit zaman bulursam içeride mi dışarıda mı bir zamanlar ekeceğim. İnşallah benim de bahçemde bu harikalar büyürler. Sizinle paylaşırım. Şimdi tohumlarımı ekeyim. İlk önce çiğdemleri ekeyim dedim. Aslında arada bir karıştırıyorum, pişman oluyorum. Sonra çiğdemleri bıraktım. Çiğdemlerden önce bir diğer soğanları ekeyim dedim. Nergizleri ektim. Şu anda da çiğdemleri ekeceğim. Bunları böyle tane tane ekiyorum. Üstlerini kapatıyorum. İlk toprağı bayağı bastırmak istiyorum. Çünkü benim bahçemdeki toprak biraz fazla kumlu. O yüzden biraz fazla bastırmak istiyorum. Çünkü çok yağmur yağıyor Almanya'da. Bu arada çok yağmur almalarını istemiyorum soğanların. İnşallah kışın hepsini kurt, hepsi kurtulur. Çok soğuk bir kış geçirmeyiz. İlkbahara çıkan güzellikleri çeker. Yaşarsak eğer hepimiz paylaşırım. İnşallah. İnşallah hayırlısıyla o günleri de görürüz. Bu güzellikleri de sizlerle paylaşırım. Şu anda da bu güzel harikaları ekmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda yan yana ekmek istediğim bu soğanlar, biri aliyum, biri de nergis. İkisinde de yirmişer tane küçük soğanlar var. Tabi hepsi çıkar mı çıkmaz mı bahara bakacağız. Ondan sonra yan yana ekmek istediğim çiçekler. İkisi de nergis. Biraz önce alyumların yanındaki çiğdemdi. Karıştırdım arkadaşlar. Bunlar nergis. Nergizlerden birinde on tane var. Birinde sekiz tane var. Çiğdemlerle küçük alyumlarda yirmişer tane ama soğanları çok küçük. Artık bahar kısmet nasip olursa bakacağız. Kaç tane çıktı ya da gür mü çıktılar. İnşallah hepsi çıkar. Ben de videoyu çekerim, sizinle paylaşırım. Aslında bunları bir taraftan gladörlere benzettim ama gladörler değil. Ben de ilk defa hemen hemen denk geldim. Adı, adı Ikea'lar. Ikea'lara da bakacağız. Nasıl bir şey çıkacak? Onları çok merak ediyorum. Bu diğer çiçekleri az çok tanıyorum. Morlar büyük alyumlar. Yanındakiler de küçük ama toplu açan nergizler.
Arkadaşlar tekrar geri geldim. Ektiğim şu nergi, ektiğim çiğdem ve küçük alyumları size göstermek istedim. Küçük alyumlar çok çok güzel. Komşum ekmişti, onda görmüştüm. Ondan biliyorum. Bu nergizleri de biliyorum. Nergizler de çok güzel. Şu anda burada ekmek istediğim çok küçük nergizler. Tek ilk önce bir nergizin bir dalı çıkıyor. O dalın üstünde üç dört tane, bazen beş tane nergiz çiçeği birden açabiliyor. İnşallah benim bahçemde de öyle güzel açarlar. Bu tohumlar, bu çiçekler, bu soğanlar hepsini çekerim ve sizinle paylaşırım. Aslında şimdiden çok çok heyecanlandım. Arkadaşlar soğanları böyle ekiyorum. Biraz da fazla bastırıyorum. Biraz güçlü şekilde. Çünkü benim bahçemin toprağı biraz fazla kumlu. Çok yağmur almasını istemediğim için. Ortancaların üstünde halen biraz çiçek var. Sakız sardunyam. Diğerlerinin hepsini köşeye aldım. Bu daha kaldı. Yetiştiremedik. Brillantlar zaten çok güzel. Halen harikalar. Aslında brillant hemen hemen bahçede en son açan çiçeklerden biri. Zaten bir sonbahar çiçeği. Nazsız, niyazsız, sıkıntısız. Arkadaşlar bir yerlerde bulursanız küçük bir dal isteyin. Hemen bahçenizde serin bir tarafa, biraz gölge, biraz güneşli bir tarafa dikerseniz size zamanla kendi güzelliklerini, kendi çiçeklerini gösterecektir. Güzel ve nazsız çiçeklerden bir tane, kadifeler gibi, kadifeler de öyledir. Küçük bir daldan kocaman bir kadife çiçeği çıkar ve sizi sevindirir. Arkadaşlar böyle yan yana ikişer ikişer torba dikiyorum. Hangisi hangisine uyumluysa, hangisini hangisine uydurabiliyorsam o şekilde ekiyorum. Tekrar kağıtlarını da üstüne koyuyorum ki siz de görün. Şu anda küçük nergizlerle büyük alyumları bu tarafa ektim. Üstüne de kağıdını koydum. Biraz ekimin hepsini biraz önce gösterdiğim soğanlar gibi ektim. Çünkü hepsi birbirine eşdeğer soğanlar. İlk önce üstünde yeniden tohumlarından yeşeren çiçekleri çekiyorum. Ondan sonra da onları ekiyorum. Arkadaşlar farkındaysanız benim toprağım çok kumlu bir toprak. Çok rahat da kazılıyor ama bu kadar da rahat değil. Çünkü biz buraya yeni bir araba parkı yaptık. Bu ortancaları, bu kadifeleri, bir de yanındaki Bir de bu lavantaları yeni ektim. Aslında yeni değil de diğer tarafa ekiliydi. Bu tarafa çektim. O yüzden toprağı şu anda çok rahat kazılıyor. Tabii kumlu toprak ama daha yeni ellendiği için o yüzden daha da kolay kazabiliyoruz. Bu küçükler de aynı şekilde. Bunları da bu tarafa ekmek istiyorum. Bunlar da on taneydi sanırım. Bilmiyorum, bir daha saymam lazım. Birbirine renk uyumu olsun diye ikişer ikişer torba ekiyorum. Aslında bunlar geç açanlar. Nergisler en erken açanlar. Sonradan da nergislerden sonra da çiğdemler açıyor. Ya da çiğdemler mi önce açıyordu? Bir bahar gelsin. Arkadaşlar şu anda hangi çiçek daha erken açıyor kafamda değil. Ama nergisler bence çiğdemlerden daha önce açıyordu. Hayırlısı olsun. O günlere de geliriz ve bakarız hangi çiçek daha